Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynuyoruz. <coughs> Zula'da <sighs> adamları öldüreceğiz. Neyse, zaten ben bu oyunu 2 yıldır falan oynuyorum, 2020'den itibaren. Girişi biraz uzun sürecek. Bilgisayardan da var. Mobil daha hızlı ama. Yani tabii ki de. Altın silah kasası diyor. Her gün böyle kasalar geliyor. Böyle her gün kasalar. Mesela bunu açtık. Silah kasaları. Oo. Değişik mesela bak. Yeni bıçağımız var. O bıçağı deneyeceğiz. Bakalım şu anki bıçak mı daha iyi yoksa o kukri bıçağı mı daha iyi? Kukri ne lan? Kukri. Kukri. <laughs> Kukri daha iyi. Bizim kukriye baksan. Kukri kukri. Bronz kasa. Eklenti kasasıymış. Tamam neyse, onu biliyoruz zaten, kolay. Dur dur, şu kukriyi bir açalım. Kukriyi açıyorum. 20 para karşılığında açtık. Kukri. Kukri. Bizim kukriye bak. <coughs> Karşılaştırdık kukri. Kukri daha iyiymiş. Dikiş tutmaz da iyiydi aslında. Neyse tamam, burada ben zaten çok fazla mod açmıyorum. Çoğunlukla herkes tek haritasında Safranbolu var. Sabotajda da Safranbolu. İki tane de takım maçı haritam var. Aslında üç tane. Bir tanesi rastgele. Diğeri gemi, diğeri ise Çanakkale. Zaten 3-4 tane daha haritam olsaydı, yani iki tane daha haritam olsaydı rastgele haritasını kullanırdım. Yani. Ama Çanakkale en çok sevmediğim harita o. Çünkü göremiyorsun abi. Ben gemi haritasını daha çok ezberledim ya. O zaten oyunun başına ilk gelen harita o. Hep harita açman lazım. <coughs> Haritaları aç aç. <coughs> Oğlum biraz hastayız ha. Neyse. Hasta hasta ne yapacağız ya. Neyse. Tamam, daha oyun başlamadı. Böyle oluyor ama bazen ateş falan ediyor. Mermi geri dönmüyor yani. O yüzden ben böyle bekliyorum. Daha başlamadı maç. Ha şimdi başladı. Şöyle gidelim. Ben genellikle tabancayla oynuyorum. Daha iyi. Şu yeni bıçağımıza bir bakalım. Şöyle. Yeni bıçağımıza bakacağız. Tam neyse, hadi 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 neyse.
Bombamı atıyorum. Tabancamı alıyorum. Sonra hadi bismillah. Haritaya bak. Haritada kimse yok. Bir yerden mermi geçti. Allah. Neredesiniz lan? Tabancayla oynuyorum daha güzel. Bir de şekil şukul oynuyorum böyle. Ondan ya. Gel lan buraya. Oo, kafadan. Tam kafamda. Dur oyunun sesini açayım. Sizler oyun seslerini duyun. Tam oyunun seslerini duyun sanki. Gel lan. Lan ya. Ya Allah'ım. Çok vasıfsız ya. Çok vasıfsız oynadık. Tamam tamam. En fazla çekil lan. Git lan vatandan. Vatanımızı koruyacağız lan. Tamam hadi ya, abartmayalım. Hadi beyler. Vatan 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 vatan. Uçakla bile saldırıyoruz ya. Gel lan buraya, gel lan buraya. Tamam, o iki kişi indirdik. Ne alaka? Ah, var ya ben bu oyuna hep giriyorum. Niye o açık ya? Kahretsin. Tamam ya, bir şey yok arkadaşlar. Tekrar bağlan, tekrar bağlan. Lan! Bu odada internet çekmiyor. Lan. Bak. Türkiye'de yatakta internet çeker. Ama yatakta internet çekmez. Tavanda internet çeker. Duvarın yanında internet çeker. Koltukta çekmez. Yerde çeker. Yani öyle bir şey. O kadar şanssızlık. Bu kadar saçma yani. O kadar. Neyse tamam, ben de şöyle bir bakalım. Aa lan el bombası da var. Ben öyle bir şey olduğunu zannetmiyordum. Ama neyse. Hadi. Daha oyunun başlamasını bekleyeceğiz. Hadi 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 hadi. Daha 2 saat kişi, hiçbir kişi gelmiyor ki. Sıkılmışım ya. Sıkıldım. Çok bak. Hop, sıkılmışım. Neyse. Silahımı aldım. Sesi açık zaten. Oyunun. Neyse öyle daha iyi sesim geliyor. Daha önceden hep oyunun sesi açık oynamıştım. Hiç iyi sesim gelmemişti. Bekle bekle. Tamam neyse ya, kimse gerek kalmadı. Oğlum, kimse mi yok lan? Ha burada bıçak buldum. Tamam tamam, bıçak zaman değil. Tamam ya, biraz abarttım. Of, çok abarttım. Bekle bekle. Tabancayla indir. Tabancayla millete kill çekiyor. Kafadan. Tam kafadan kill. Çekiyor.
Sessiz indirme. Sessiz, sessiz sedasız. Bekle lan. Seni bıçakla indireceğim. En kalla. Hoppa, bıçakla indirdim. Kaç kişi öldü? O lider katilimiz. Bekle bekle. Hop gel lan buraya. Oğlum arkalandık lan. Bekle lan. Kaçıyor. Kaçma lan. Bekle sen. Hop, Allah lan canım gitti ya. Arkalandık gibi bir şey oldu burada. İki kere öldük ya. Çok fazla. Benim için çok fazla vasıfsızlık çünkü. Bekle lan, kaçarım ben. Bıçakla bayağı böldüm. Oha, adam beni arkadan taradı. İçeriye bomba atacağım. Gir gir gir. Tamam. Ha tamam, ölmüştüm ya. Burada değil. Bekle, vatanı koru, vatanı koru, vatanı koru. Vatanı koru, vatanı koru. Tamamdır. Var ya, bombamı da boşuna kullandım. Ölmüş zaten adam. Ölen kişiye bomba sıktık ya.
İki kişi.
Bombam gitti var ya. Zula'da keşke 2-3 tane bomba olabilseydi. Bir de şey, öldürdüğümüz kişiden neden bomba alamıyoruz? Tabanca alıyoruz, silah alıyoruz. Ha doğru. O an kullandığı silah alıyor. Öyle bir şey yok. Garip. O an kullandığı silah alıyor. Allah. Gel lan buraya. Oha lan çabuk. Çok çabuk canım gidiyor. Ben mi az vuruyorum demeyeceğim. Demeyeceğim az. Oha, karşı taraftaki kaç kişi? Ciddiye giriyorum. Ciddiye giriyorum. Bekle bekle. Şimdi saçma sapan ölme. Hadi bak saçma sapan. Oha. Uf, oradan. Oradan. Tamam ya, bir şey değildi. İnternetin az. Çekmiyor ki abi salon. Bizimkiler zaten. Ha doğru, bugün kandil. Ondan televizyon. Şu işi bir bitirsem yani yaparım. Yani kandilimizi kutlayacağız tabii. Neyse. Kullandığım uygulamadan da bahsederim. Neyse. Bir bitirelim şimdi bak. 10 dakika 15 dakika zaten maçın bitmesini aldım. Oğlum nerede bunlar? 2 saattir. Lan dur, yanlışlıkla ses. Lan neredesiniz lan? Lan gel lan. Şimdi yeni mi fark ettin lan?
Temiz iş.
Eğilerek şey yaparım ya.
İki kişi.
Eğilerek öldüm.
Of, fark etmedi ki yani. Yandan indirdim ama. Ha, birisi daha öldü. Birisi öldü. Karşı takımda. Keriz öldü.
3 kişi. Lider katili.
Yine şimdi oradan doğacak. Hazırlanalım. Bir kişi. Karşı taraf neden 4 kişi öldü?
Kasap.
Direkt 4'e düştü lan karşı taraf.
Lider katili.
Niye? Benim de bayağı bir olmuş lan. Gel lan buraya. Aha. Keriz. O şu an keriz değil. Bayağı bir tecrübelenmiş. Lan sen kimsin lan? Bizden. Bizden. Gel lan buraya. Hop Allah.
Tam kafadan.
Of.
Seri katil.
Oyun buna böyle değişik oyunlar veriyor ama ben bir şey anlamadım. Gel lan buraya.
Seri katil.
Hop sonra arka dağımızdan.
Lider katili.
Hoppala. Kaç kişi öldürdük? Karşı taraf 5 kişi öldürdü, biz 14. Lider katil biz iki takımdan mı?
Seri katil.
Of. Nasıl vurdum lan? Aynı anda iki kişi. Gibi bir şey oldu. Aha. Ha tamam, o bizdenmiş lan. Boşa merdiven.
Seri katil.
Tamam, biraz tabancayı kullanak mı ya? Tabancayla biz daha heyecanlı. Çok aksiyon oluyor bakın. Gel lan. Ama çok yavaş vuruyor işte. Bir de mermim daha çok bitiyor. Anlamıyorum ki lan ben.
Seri katil.
Duvara mı sıksam yani? Oradan falan geliyor. Yok sanıyorum. Adam çok iyi ayak dışı gol attı. Hakkını yeme. Alırsın. Hadi ya. Alırsın. Hadi. Olmadı be. Sağlık.
İntikam.
Of, intikam aldım.
Lider katili.
Arkadan oha. Kimsin lan sen?
2 kişi.
Tararım lan kafanı. Ah tamamdır. Aldım tabancamı, dur. Heh, tamam. Oha. Mermim de kalmamış. Bilsem harcamam. Tamam. Şunu bir kullanak bari. Gel lan buraya. Oha, adam ölmedi. Gel lan buraya. Of. İyi. 20 kişi öldürdük lan. 20 kişi. Dur, ölme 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 ölme. Ölme lan.
Asist kralı.
Ah tamam, asist mi? Ne alaka lan? He anladım anladım. Neyse şimdi boş ver.
Üşendim. O kadar üşendim.
Kasap.
Kasabız. Kasabız abi. Bekle lan şuradan. Şuradan iyi kill alınıyor. O bölgede size gösterecektim şimdi. Aklıma geldi. Hazır gelmişken. Ama çok fazla kişi öldürmesi lazım sizin takım. Bir de bazen gelmiyor. Çok kârsız oluyor. Boşuna böyle. Hem bizim adamlar niye bu kadar az kişi öldürmüş? Kim vuruyor lan? Ödüm patladı. Şuradaki eleman vuruyor. Aha. Geliyor. Geliyor lan. Meretsiz eleman geliyor. Eleman. Aha eleman. Ne yapıyorsun lan? Şurada bak bak. Hop burada bir yerde. Gel lan buraya. Hop hop. Lan gel. Seni bıçakla yakaladım lan. Of.
Temiz iş. Seri katil.
Gel lan buraya. Ha tamam bizden. <laughs> Bizden adama gel lan buraya. Bıçak değil. Saçma. <coughs> Tamam bizimkiler burada savaşıyor. Aferin lan. O onlara baya baya fark attık. Nerede lan bunlar? Hiç ölmüyorduk ya. 22 kişi öldürmüş. İyi lan, yarım kişiyi ben öldürdüm. Lan buradan mı sıkıyorum heriflere? Lan şu mermi gitmese mi ya?
Seri katil.
Oh, of. Son anda ya. Son anda. Son anda Alex. Neyse. Lan neyse. Oh, öldüm. 5 kere ölmüştüm. Çok fazla.
Lider katili.
Görmeden vurdum adamı resmen. Lan bunlar bizi sarmış. Ben olmasam geberecekler.
2 kişi.
Al tabancayı ciddileş abi. Kim var lan? Birisi var mı? Bir dakika şuraya sık. Oraya gider. Devam ediyoruz. Devam ki. Devam ki. Şuradan. Hop. Sızdık. Ters köşe yaptık. Ters köşe. Bekle ya. Keyfiyen öldürüyorum.
Temiz iş.
Hop. Adam keyif.
3 kişi.
Aha, aha, aha.
Tam kafadan.
Of iyi.
İntikam.
Hop.
Kelle avcısı.
Uy.
Seri katil.
Kafama geldi mi vuruyor. Kafa şeyime geldi mi vuruyor. <coughs> 28 kişi öldürmüşüm. Bizim takımdan 8 kişi öldürmüş.
Maçı kazandın.
Bizim takımdan biri 9 kişi öldürmüş. Bir de diğer takımdan 2 kişi de 9 kişi öldürmüş. En iyiler bunlar oluyor. Ben de 28 kişi öldürmüşüm. En fazla kişi öldüren benim. 3 kişi öldüren var. <laughs> Oğlum karşı takımdakiler daha fazla kişi öldürmüş lan. Cidden ha. Ama benim daha fazla kişi öldürmem var. O yüzden kazandım. Neyse. Tamam neyse. Neyse. Hadi. Savaş kasası yok. Başlayalım. Öldüreceğim herkese. En çok kişi öldüren ben. Bunun var ya CSGO havası veriyor. Daha başlamadı. Bidon var lan, sıksam. O bidon mu ki? Anlamadım neyse. Yerde niye yelek var? Deniz mi? Gemi mi batıyor anlamadım. Neyse. Lan niye sıkıyor bu? Ben bir şeye basmıyorum bak. Sıkıyor oha ya. Oha. Ben basmıyorum, sıkıyor ya tabanca. Silah. Neyse ben şunu biraz kullanayım. Neredesiniz? Çıkın lan artık. Arkamdan geliyor ya. Ya sanki bir tane arkamı niye kullanıyor lan bunlar? Deli misiniz ya? Deli misiniz abi? Rezillik ya. Karşı taraf. Gel lan buraya. Eşitlik. Oho bizimkiler çok öldük ya. Amatörler. Amatörler var ha. Bir önceki maçta çok iyi başarı var.
İki kişi.
Aa bak geliyor. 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 Buradan oraya koşacak. Onu düşüyor. Sonra onu böyle bıçaklayacağız. Buradan da kaçıyor. Hop bıçak.
Temiz iş. Üç kişi.
Temiz iş. Ama acayip temiz.
Lider katili.
Gel lan.
Temiz iş.
Seni de bıçak.
Kasap.
Bıçağa bak. Gel, gelişine bıçaklıyor.
En fazla kişi öldüren benim. Yine. Maçın başladığında yani. Maksimum 10-15 kişi. Adam şurada. Şurada adam gördüm. Bombalayacağım onu.
Seri katil.
Şurada bak cidden bir kafa gördüm. Gidin geri sardırın. Şurada. Tam şurada kafa var. Böyle oraya tam bombamı yerleştirdim ama ölmedi. Öldü.
Seri katil.
Gel lan buraya. Olmadı. Oha. Mermim ne çabuk bitti lan. Mermim bitti ha. Ne yapacağım? Direneceğim abi. Geri çekilmek yok. Sadece taktiksel geri çekil.
Seri katil.
Bir de öldüğüm zaman falan. O da taktik. İki tane mermim kaldı. Onu da düşman üzerine yaptım. Sonra tabancayla devam ettim. Ki ben tabancayı da kullanmıştım.
Lider katil.
Burada bizimkiler böyle aksın. Akın abi. Akın yapın. Ya ben size o kadar iyi yol açtım. Hala mı sizi koruyacağım ya?
Seri katil.
Kaptan gibi bir şey olduk ya. Bu ne kardeşim? Kardeşim bu ne? <coughs> Pus şuraya. Jess Clay, Jess Clay.
Seri katil.
Ne
Seri katil.
Of. Geliyor burada.
Seri katil.
Kan kengene geliyor. Oha. Bıçakla mı gideceğiz? Adamlara. Oha. Adamlara bıçakla saldır. Gel lan. Süngü. Süngü. Hadi beyler süngü. Süngü.
Temiz iş.
Süngü. Hadi.
Seri katil. Temiz iş. Seri katil. Lider katili.
Ertuğrul Gazi. Tamam. Abartma. İyi oynayış var. Zula'yı beğendim ha. PUBG'den daha iyi. PUBG'de oynamak için 2 saat bekliyor. 3-4 saat bekliyorsun ya. Açılması için. Gelin lan buraya. Herkese bıçakla dalacağım. Gelin lan Ertuğrul Gazi.
Temiz iş.
Battal Gazi işte. Bütün gazilerin karışımı benim lan. Gel lan arkama niye fokuslandı bu? Gel lan bütün gazilerin karışımı biziz lan.
Temiz iş.
Gel lan buraya.
İki kişi.
Bütün gazilerin karışımı.
Temiz iş.
Geliyor lan.
Üç kişi.
Bütün gazilerin karışımı.
Lider katili.
Burada. Gel lan buraya.
İntikam.
Of lan canım gidiyor.
Temiz iş.
Lan bana niye silah geldi?
Kasap.
Ha doğru lan ben ölmüştüm ya. Adam beni kafasından öldürdü ya.
Galiba kafadan gittik. Neyse bir şey olmaz. Oğlum var ya herkes misafir olarak girmiş ha. Hiç yani böyle kullanıcı adı olarak. Yani hesap açan yok. Doğru. Hesap açmamışlar ki adam. Anonim gibi bir şey lan bunlar. Yok Galatasaray anonim şirket. GSR. GSR <laughs> yok GSR. Lan gel lan buraya. Taradım lan seni. Bekle bekle. Heh, tamam. Adam geliyor. Böyle duvara vurmak daha şeydir. Çünkü bak mesela oradan ses geliyor ya. Mesela adam ha tamam oradan adam geliyor diye. Ben hep orada böyle taktik. Aa, arkada arkada. Mesela bak arkadan adam geliyor ya. Ona mesela bıçakla koşturmak Japon İmparatorluğu askeri gibi olur. Japon İmparatorluğu askeri. İkinci Dünya Savaşı'ndaki aynı Amerikanlara adamlar bıçakla saldırıyor ya. Adam dibime kadar. Burada Allah ne verdiyse. Gel lan bıçak. Oğlum adamın benim kaçmam lazım.
Temiz iş.
Ya da onun falan kaçması lazım. Adamı bıçakla kovalıyorum. Adamın elinde silah var, kaçıyor. En azından git yani. Şuradaki yer var ya, silahın sivri ucu. Oraya git. Bomba falan atmaya çalış. Yani kırılsın falan. Sonra ben de falan patlarım ya. O mühimmatı taktikte kullanmasın. Böyle şeyler yapabilir ya. Yani ama ben de mesela mühimmat atmasın.
Seri katil. Seri katil.
Of canım canım.
Lider katili.
Dinlen dinlen dinlen. Dinlen dinlen. Ha senin burada ne işin var?
Seri katil.
Aa kanser oldu. Kanser oldu.
Seri katil.
Kanser oldu iyi. Oha yine mermim. Ha iyi tamam, tarama tüfeğim var. Fazla fazla mermisi.
Seri katil.
Hop ama çok fazla taramasın. Mermiler kaç para lan? Doların yükselmesi askeri de var. Çok çok çok. Doların yükselmesi askeri de var. Benim taktiklerime saklanmış. Vuramıyorum elemana. Ha senin buradan işin var. Vaa!
Seri katil.
Ay ya öldüm. Daha 31 kişi öldürmüşüz. Adamları bozgunu var. 46-29 yeniyor. Bozgunu uğrattı. Vallahi lan. Gel lan. Öldürdüm adamı. Nerede?
İntikam. İki kişi.
İntikam aldık. Al abi tabancayı.
Üç kişi.
Hop.
Zafer diyelim arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Oh, kazandık. Oh be. En fazla kişiyi ben öldürmüşüm. Diğerleri hiç kişi öldürmemiş ki. Ben çok fazla kişi öldürdüm. Orada da yazıyor yani 34 de herhalde. Bak şimdi unuttum da kafada. Bakın bu arada ben kullandığım uygulamada böyle mesela durdurabiliyoruz vesaire. Şu an durdum.